Nasıl on bir oldu?
Böyle.
TGenos.
Vur terliği dayıko.
He.
He.
Vurayım mı dayıko? Dur. Beni bir sinirlendirmeyin de dur.
Salak.
Bunu sikeyim.
Ne yapıyorsun lan?
Bir kamera versene, kamera, bir kamera versene.
Aa, tamam.
Ben mi?
Aynen aynen. Takabiliyor musun?
Dur donları kaldırayım ya, yorganları işte. Baba herhalde iyi.
Emir
Vereyim dur bir dakika.
Bu da ayrı bir deli ha bu da. Bunu bilmiyorsunuz siz de.
Ne?
Lan ya amına koyayım.
Bana haftada bir yazıyor bu. Diyor ki be ekibi...
Ananı sikeyim, bu nasıl kamera dur.
Dur bir dakika. <laughs> Lan koyayım nereye?
Ben abi beni F B I izler diye ben kamerayı indiriyorum da.
Kamerayı nereye çeviriyorsun oğlum sen?
<laughs> Yok ben bilgisayar başında önemli işlerim vardı.
<laughs>
Bana bakınca tribe giriyorum amına koyayım. Kafa bana bak.
Oğlum şunu açsana kameranı.
Dur baba dur ya, ışık sistemi bozuk.
TGenos buradaki abi arkadaşlar bu. Işık sistemin mi bozuk?
Ne oldu lan?
Heh.
Yok be ya, ne ışığı, monitörün ışığı gitti.
Tanıdınız mı? Tanıdınız mı? Manyağı.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Yayın kalitesini bir kısayım da yetmiyor ama.
Allah Allah.
Kendi yayının dışında bir yayında olunca
Oğlum sen Oğlum sen evin arasında mı oturuyorsun amına koyayım?
Aa benim
Nerede oturuyorsun? Her yerde kapı var.
Baba bak şöyle bir benim bir dakika. Buradan aşağıdan iniyorsun, kocaman ev.
Evet, Tigenos or orada priz var. Solda priz var.
Ş, senin ev bir şey
Onu
Olay
diyeceğim.
biraz sakin.
şu.
Triplex mi lan ora?
Ulan arkada çark var ha, çevirsene benim için.
Sana çevireyim mi lan sana?
Vallahi diyorum. Bir çevir amına koyayım, elgatım elgatım.
<laughs> Ya sikerim ben lan, sövme bana göt.
Alışkanlık ya.
<laughs>
Benim yayın baba, sen beni şey yapmıyorsun da benim yayın streamer kafeye dönüyor hep partner.
Ay. <laughs>
Chat'e bir bakıyorum. Vallahi streamer kafe sanki.
Şey diyeceğim, şu telliyi bir vur da bir görelim şöyle canlı kanlı.
Baba terlik bitmedi ne benden ünlü amına koyayım.
Oğlum bu ama senin signature hareket.
Bir şey diyeceğim. Vurduktan sonraki yüz ifadesi daha güzel ama.
Ses, ses gidiyor ya amına koyayım, bir de ses mes gidiyor.
<laughs>
Sikmeyeyim diyor bir de.
Dayıko şimdi biz
<laughs> Dayı kolu. Oğlum bu yemin ediyorum Erik Dalı
Kes ulan.
He?
ikinci, ikinci, üçüncü nesil ha bu.
Gavat tgenos.
Baba ben kendi erik dalımı kuruyorum amına koyayım.
Gavat tgenos.
Ne yapayım?
Kes amına koyarım lan kes.
Harbi mi diyorsun? Ki kendi Erik kim var kendi Erik Dalı'nda?
Yok ya baba.
Var mı öyle?
Ulan bir mikrofon standı aldık, havada durmuyor bu nasıl?
Neyi aldın lan mikrofon?
Mikrofon standı aldım oğlum dur.
Sikeceğim belasını şimdi.
Terlik vura vura gevşemiş ama.
فعلا.
Duruyor havada duruyor.
Sen kaç...
Vallahi havada duruyor şu an ekran.
Oğlum bu arada kaçlı biliyor musun? Sen kaçlıydın lan?
Ben iki bin dört Haziran baba.
iki bin dört oğlum. Boy kaç?
Dur lan kimliği göstereyim de beni
Kamera
Eray da küçük
ekle.
kamera cici, kamera cici yazmalıyız, kamera
lan.
Banka kartım var lan.
cici.
Lan oğlum banka kartı falan gösterme amına koyayım.
Bu money karta para gönderiliyorsa buradan bana at.
<laughs> O Migros değil mi amına koyayım?
Ee, yeni aldım biliyor musun? Kasiyere yaptırdım bir daha amına koyayım, uğraşamadım.
Oğlum <laughs> gerizekalı.
Onun telefonundan yaptım.
Ona ona para atılmıyor mal.
He, ona iyi. Ben teorim var biliyor musun benim bir?
Oğlum. Dur lan kamerayı değiştiriyorum. Ne teori?
Benim teori şu. Hani bence bu habire kasiyer diyor ki yok money kartım var mı? Bence money karttan kasiyer komisyon alıyor.
O ne demek ya?
Habire soruyor money card money card dedim en sonunda yap lan money.
Amına koyayım sen ne ara bu yayına içerik aldın?
Oğlum sana indirim yapıyor işte.
Sen ne ara bu yayına reklam aldın ya?
Kim lan?
Oğlum adam şu an kaydırmalı yapıyor amına koyayım ya.
He sen Migros'ta amına koyayım anla.
Baba dokuz ulan dokuz yüz takipçim var, yedi yüz bot ya, dur da.
<laughs>
Daha o kadar parayı bulamadım bot atla. Ya baba şöyle oldu. Ben şimdi e, tabii sevmeyen de var biliyorsun. Sen iyi bilirsin. Ulan. Şey oldu. Beni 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 şikayet etmişler abi.
Eee
Ben de kimliğimi
nereye?
Babani.
gönderiyorum, inanmıyor bana Instagram. Öyle bir şikayet etmişler ki. Ulan dedim.
Ne yaş küçük
Amına koyayım
Beş kere kimliği
diye mi?
o da bozuldu.
gönderdim, yeni hesap açtım.
Ne kaç takipçin vardı?
iki bin, o da Aka'nın yayına çıkmıştık amına koyayım.
<laughs> Kimin yayına çıktı?
Aka Geri'nin yayına. İpne seviyor beni. Ya o Elraenler falan var.
İbni.
Aka maka. Artık çağırıyor. Artık çağırıyor gitmiyorum. on iki binden iki bine düştü izleyicim. <laughs> Hype bitti artık. <laughs> Hype kalmadı amına koyayım. Artık hype yok orada.
Sen hype neredeyse oraya mı gidiyorsun ha?
Ulan bir şey diyeceğim. Ben kendi yerimde bu kadar rahat. on dokuz bin yazıyor. Ananı sikeyim. on dokuz bin. Baba çok kolay böyle ya. Herkes gülüyor lan. Herkes de belki iki önceki espriye de gülüyor olabilir bak. Ulan ya. Benim otuz bin sadakatim var ya bir de. <laughs> İzliyorum lan ben bu kanalı. Dur ya dur.
Sen oğlum ben senin yayını gördüm, ben dedim ki bu yarısı dedim bizim muhabbet bu çocukla dedim. Var mı öyle?
Ya baba şimdi senle biz aynı kategori olduğumuz için izleyiciler de ortak biliyor musun?
Nasıl bir kategoriyiz biz ikimiz onu anlamadım.
Ya enerji, kafa dengi anladın mı? Kafa dengi insanlarız böyle kolay kolay bulunmuyor Türkiye'de. Mesela adam geliyor, tam anlatayım mı sana? Şimdi bana geliyor yapmacık diyor mesela.
Anlat bakayım.
Neden diyor? Yaşadığı toplumda neşet açmayı bilmeyen insanlar olunca geliyor. Bu ibne iyi güldürüyor, var bir şey diyor mesela bana.
Doğru, doğru.
Yani gülmek yani.
Rahatsız o. Eğlenceden rahatsız olan bir toplum var, doğru.
Tabii tabii. Hani o kadar güldüm bir ibnelik var diyor yani.
Bu arada chatte diyor ki, chatte biri diyor sikmeyin benim iki yüz elli k diyor.
Ben bu kadar gülmem diyor böyle.
Sadakat.
Baba bana ne lan? <laughs> Beni bağlamadı abi. Helal olsun ama.
Sen şu an kaç izleniyorsun şu an?
Sen nasıl bir işsiz çıktın ya ha?
<laughs> Kaç izleniyorsun şu an sen, ortalama kaç?
Baba ben işte Migros'la sponsorluğu bağladığımdan beri düştü. Yok lan.
Salak ama.
Migros'la Jirox da beni şey yaptı. Gaza geldim sponsor falan. Mailimi kontrol edeceğim şimdi. Ee, iki yüz üç yüz baba biliyor musun? dört beş ay oldu.
iki yüz üç yüz güzel oğlum, dört beş aya vallahi on numara.
İyi ya, ben yaşımda bir de ön yargı oluyordu ama kırdık ya. bir doksan beş boyu var.
Yo bizim Eray da Eray da iki bin iki bin dörtte oğlum. Eray bir de bir yetmiş amına koyayım.
Yok iki bin on bir amına koyayım.
Yo Eray ben şimdi sikmeyeyim onu şimdi konuşmasın.
Eray sikmeyeyim diyor lan.
Ben onun yayına gidiyorum
Ee,
Baba.
baba. Bak anlatayım.
Baba.
Yayına gidiyor.
Bana bir şey söyleyeceğim.
Dur lan benim sözümü kesme.
Yunus, Yunus.
kırk yılın başı çıktım şuraya, dur lan.
Bir şey amına koyayım. Bir şey söyleyeceğim.
Yalan etme.
Her gün buradasın da tepsisi dinliyoruz.
Senin o
Yeter amına koyayım. Çıkın lan buradan.
senin, senin o o terliği bak buzdolabına terliği bak buzluğa koyarım.
Çık odadan.
Onu var ya götüne vura vura bak.
Siktir, ben bu hikayeyi hatırlıyorum.
Ben de terlikçi oldum be baba.
Bir şey diyeceğim. Gizli taktikleri paylaşma Eray.
Kanka o
Aynen bu arada. Ben bu hikayeyi hatırlıyorum.
Neyse anlatayım olayı baba.
<laughs> Anlat anlat.
Eray şeye gidiyorum çete. Ulan bu yanlışlıkla e, host attı birine. Öyle yayının ortasında ulan al işte yazdım. Random attım. Direkt TGenos seni sikmeyeyim diyor. Ulan. Ben bir de aboneyim buna iki üç aylık, bana da <laughs> uğruyor, kapat yayını diyor.
Daha nerede ta
Ben açacağım diyor. Aman abi. <laughs> Katmam bu çocuğu.
Eray <laughs> Eray var ya.
Seviyorum ya.
Bir Eray'ın on bin on beş bin izlendiği versiyonu ben düşünemiyorum dünyada ha. Tüm Twitch'e yemin ediyorum yayın kapattırır bu çocuk, söyleyeyim yani.
Ya Eray. Eray değişik ya biraz. Kişiliği valla.
Ne karaktersiz mi diyor?
Biraz da tipi olsaymış, bir tipi güzel olaydı iyiydi. Gideri var aslında.
Pezevengin kendisi Kıvanç Tatlıtuğ sanki.
Baba sen beni tanımıyorsun ama ha. Sen bakma şimdi.
<laughs>
Ben üç aydır evden çıkmıyorum amına kodum. Yayıncılığı çok mesai istiyor.
<laughs> Önceden Çağatay Ulusoy muydun amına koyayım evden çıkarken?
Lan. E, küçükken benim benim babam Aşk-ı Memnu'da oynadı. Onu izletirim bir ara.
Küçükken diyor iki bin dörtlü. <laughs>
Bana <laughs> Lan güldürme bir. Ondan sonra bana
Pezevengin kolu daha yeni çıkmış. <laughs>
bak. Ha ben sana olayı anlatayım. Babam arka sokaklarda oynuyordu. Vuruldu, ben ağladım babam öldü diye amına koyayım. Yetmedi kafa oraya.
Harbi oyuncu mu la baban?
Baba oyuncu da çakma yani, hani şey okumamış okulunu.
<laughs> Oğlum niye öyle diyorsun ama?
Ha, öyle adam kendi diyor bana, dinle. Demiş ki yönetmen buna. Ya sen şimdi okul okumadığın için seni başrole koyamıyoruz. Başrolün yanına koyunca sen daha çok dikkat çekiyorsun diyor.
Ee?
<laughs> Bahane de olabilir bilmiyorum yani. Yan yana getiremiyorum diyor. Sen diyor başrolden daha çok dikkat çekiyorsun diyor. Babama bak hele. İlk başta normalde babamın abi şeydi. E, oyunculuk hayatı çok büyük şey değişti. Bir tane ünlü bir kız, kız oyuncu var zamanında. Babama demişler ki sen bunu sikeceksin filmde. Babam da demiş ki ben şimdi dur dinle lan be.
Oğlum onu <laughs> sikerim senin belana, göte bak.
Babam da demiş ki babam da demiş ki e, hani ben şimdi ayıp olur yani beni izleyen akrabalar var olmaz demiş. Başka adam bulmuşlar, o girmiş oradan çıktı gitti adam. İsim vermeyeyim şimdi.
Oradan demek ki o demek ki yapsaymış oyuncu başrol müymüş?
Baba oyuncu başrol yani evet. Ya o adam bayağı bir sahne.
Ya bu amına tam kolpa anlattın şu an ya.
Benim babam ya şöyle düşün, o filmde babam benim kapıda bekliyor böyle. beş saniye falan görünüyor. Bir de o zamanlar otuz yaşında falan. Benim babam elli yedi yaşında şimdi.
Baban tiyatrodan gitmeme dizi.
Yok baba ya. İşte yirmi lira ver oynayayım abi. Falan. Öyle yani. Ne oyunculuğu amına koyayım. Köyde büyüdük diyor adam. on üç yaşında kaçtım İstanbul'a diyor. Ben niye babamın anılarını <laughs> anlatıyorum bunu? Daha ben Elraenn oldum bir iki dakikada. <laughs> Yani Elraenn'in anı anlattığı yaşlarda
Pezevenk yirmi yirmi bin izleyiciyi görünce Elraenn'e dönüştü pezevenk. <laughs>
bak şimdi sen, sen, sen akınca dis mi attın lan? Bak yakaladım ha. Oğlum bu Kemal iyi düşünüyor böyle şeyleri. Jare, Jahrein falan alttan bir veriyor, ben anlamıyorum. Kime dit attı amına koyayım.
Böyle amını yarrağın taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim.
Kim o?
E geldi amına koyayım, hadi konuş yüzüne.
Kim geldi lan?
<laughs>
Aman ha. Beni çıkardın mı Two Face diye buradan? <laughs> Beni getirdiler. Bir şey diyeceğim sana, fark ettin mi?
Az önce diyor Ak Aka Green'i.
Among Us oynayacaktık. Gene amına koyayım P R ettim.
Harbiden hadi hadi. Eray nerede? Eray çıkmadı değil mi? Gel. Hadi hadi Among Us.
Ben kamerayla oynayayım, ben de yayın yapıyormuşum.
<laughs> Ya siktir git amına.
<laughs> Açık kalsın burada. Koy benim kamerayı sağ üstte.
<laughs> Ya siktir git. Ya göt verin, kamerayı kapatacağım diye D J'den çıktım amına koyayım.